Daha başlamadı video. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Videoda video çek.
Bugün yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Videoda video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Yusuf Simülatör X oynuyoruz.
Merhaba. Abi. Ah. Anne bak.
Arkadaşlar bugün Yusuf'la birlikte YouTube Simülatör X oynuyoruz.
Umut eve yardım eder misin? Evim bozuldu.
Ha nerede lan?
Şu benim evim de giremiyorum.
Kanka nasıl giremiyorsun ya?
Şu, şuradan giriyor mu? Demek ki illa yanındaki ev tuşuna basacağız değil mi?
Evet, ben de eve, ben de eve geldim.
Şurada oturayım da videolarımı satıyorum bak.
Aa, sat sat. Ben de satayım. Aa, ben de burada kutu var.
Böyle bastıkça bastıkça. Ha o, o bende de var.
El yapı diyor.
Bak.
Aa, bir şeyler var.
Ev yapıyorsun. Bak hayır sen buraya otur de böyle tıkla sana para geliyor.
Aa, geliyor mu öyle?
Evet ama video çekmen lazım. Şunun olması lazım. Bak otur oraya. Bilgisayarına otur de.
Oturuyorum. Ta ta da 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 da.
Böyle bas. Bak para geliyor.
Da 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 da.
Ben onu eskiden oynamıştım.
Da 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 da.
Bak. Evet evet evet.
Kanka şuna bitince şey yapamıyorsun. Para kazanamıyorsun.
Ne?
Ben, ben video çekmeye gidiyorum.
Evet biliyorum. Onda o... Senin videon bitti değil mi?
Aynen ben videom. Tak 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 tak.
Senin bir sürü iki yüz tane videom vardı benim, onları satıyorum.
Ben daha iyi şey alacağım ya. Ben daha iyi makine alacağım.
Arada sırada kırmızı dolap diye bir şey geliyor.
Evet, bana da şurada geldim. Bir dakika, burası şey değil mi?
Aa benim şeyim bitti, videom. Çabuk video çekmem lazım.
Ben bir yere girdim.
Ekranım bozuldu. Ekranım bozuldu. Aa, ekranım. Ekran.
Kanka ben yeni bilgisayar ve yeni şey buldum.
Evet arkadaşlar.
Yusuf bak ben ne buldum. Yeni bilgisayar ve koltuk. Yani bilgisayar, yeni bilgisayar alacağım ben. Aa, bu ne lan? <laughs> Oy, altın şey alıyorum.
Ben onu alabilirim ki. Ondan daha iyi yenisini de alabilirim ben. Benim paramı göstereyim mi sana? Hadi be girsene.
Aa, ben aldım. Ben
Çok kötü gidiyor.
Evet, direkt girse çok iyi olur.
Evet.
Neyse Yusuf, ben aldım makineyi.
Ve karanlık olup direkt gitse çok güzel. Böyle karanlık olup gitmesi çok iyi değil mi? Böyle, böyle parçalanıyor.
Parçalanması iyi de karanlık bir ekran çıkıyor, dönmesi, internet bağlantısı yok gibi alanlar o çok kötü oluyor. Ben koltuk da alacağım yeni.
Ya girmiyor bir türlü.
Böyle vurursam belki girer. Neden? Aa sonunda girdi. Bak.
Ben bilgisayar aldım yine.
Sen şunu aldın değil mi?
Ben altın bilgisayar.
Sen şunu aldın değil mi?
Evet.
Ben ya şunu alabilirim ya da şu para biriktirip şunu. Ya bu kalpli ya. Değil mi? O çok kötü.
Evet.
Pembe. Kız rengi. O zaman geçip şu yüzlük alanı alıyorum. Aldım. Ye aldım. Ben evime gideyim mi? Ben ben şu ev ışından çok güzel olmamış mı? Ama evimin kapısından gelince o çok kötü olmuş. Gidemiyorum. Değil mi? Değil mi? El yapımı. El yapımı. El yapımı. El yapımı. El yapımı. E bilgisayarım değişmemiş.
Koymam lazım şuradan.
Ha.
Ben iki tane bilgisayar aldım.
Ben de.
Aa bu ben altın bilgisayar var ya.
Hı?
Üç üç para veriyor. Bunu.
Bana daha çok verir.
Aa sekiz sekiz mi veriyor, ben mi yanlış gördüm?
Abi.
Aşık oldum mu? Evet arkadaşlar, videolarımızı çekmeye başlayalım. Tak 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 tak. Yusuf ben yeni bir makine almak istiyorum ya. Makine yeri nerede?
Bilmiyorum.
Aa burası olabilir mi? Upgrade diyor. Jest. Bir dakika, jest herhalde. Bir dakika, şu mavi yere gideceğim. Neresi bu? Burası mı acaba? Makine yeri.
Umut Efe nasıl sandalyeleri alıyor?
Ben sandalye ma ma mavi bir yerdesin. Mavi bir yer. Mavi bir tane dükkan. Üç tane dükkan yan yana ya. O dükkanlarda mavi yer.
Hı. Ne?
O dükkanlarda mavi yer.
Hangi dükkan?
Ma üç tane dükkan yan yana ya. Orada mavi yer.
Bir tane. Bir tane dükkan.
Dışarıda.
Ha.
Bu mu? Ha tamam. Bunu alıyorum. Sonra
Arkadaşlar makineyi bulamadım ya bir. Makineci neredesin oğlum?
özelleştir.
Yusuf başka yok mu?
Bilgisayar nerede?
Yusuf başka makine yok mu oyunda?
Başka makine mi?
Hı? Sadece bu makine mi var?
Hangi makine?
Bu kötü makine. Aa, kırmızı dolar.
Bilmiyorum.
Ben bakacağım ya, her yeri araştıracağım.
Sen bak ya.
Bakıyorum.
Orada bana da bilgisayarımı koyar mısın?
Gel koyayım.
Bilgisayarım yok oldu da bilgisayarlardan. Neyse biraz video çekeceğim. Hanya hanya.
Ya bana versen.
Al.
Bilgisayarlar.
Bak yok bilgisayarım.
Çünkü koymuşsun.
Ama şimdi koymuşum. Aa dur koymuşum. Ama eve gelmemiş. Evden çıkıp tekrar girmem gerekiyormuş.
Evet. E, yo evdeyken oluyor ki.
Bilmiyorum.
Kanka bir, sen beyaz bilgisayar aldığın için.
Hı?
O yüzden göz, görmemişsin. Beyaz bilgisayar almışsın sen.
Hayır ben. Ama benimki daha kaliteli, sen biliyor musun? Aa, nasıl evine gidiyorum biliyor musun? Kapına dokunuyorum, kapın açılıyor.
Benim.
Ne?
Benim kapım.
Hayır benim. Hani evine böyle dümdüz girerek kapı açılmıyor ya, böyle giremiyorum. Kapına dokunuyorsun telefonda. E, şey oluyor. Açılıyor, sen de giriyorsun. Bunu ne yapman gerekiyor sen?
Yeni, ben, yeni makine yeri aramak gerekiyor.
Hayır. Evimde ne yapmam gerekiyor?
Evinde ben bilmiyorum.
Ben ne yapayım biliyor musun? Ne yaptım biliyor musun? Sandalyemi koydum. Hani bana on altı on altı para veriyor. Mustafa bana on altı on altı para veriyor.
Çünkü yeni bilgisayar aldım değil mi Yusuf?
Hayır.
Yusuf videoda olduğumu mu unuttun sen benim?
Mustafa ben ben şeyi altın bilgisayarın bir üstüne aldım ya, o yüzden daha fazla para veriyor.
Evet, pembeyi aldın değil mi sen?
Hayır. Ben beyaz olanı aldım.
Kim o? Alo, kim o?
Benim.
Kanka senin üzerine video çekiyorum. Gel sen, sana video çekeceğim. Yusuf, arkadaş.
Benim şeyi alınıyor mu?
Ben iyice gezeceğim.
Aa, oyunda elmas var. El, benim elmasım elli iki.
Benim kaç bilmiyorum. Burası da değil, diğer tarafı olabilir. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem kalıntısı. Deprem. Deprem bitti. Bitmiş. Ama benim elmasım kaç ona bakayım. elli iki benim.
Arkadaşlar tıkla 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 tıkla. Bir sürü tıkladım. Bir dakika, kırmızı kutuya bakacağım yani. Buradan çıkacağım yani.
Ya acaba makineyi nasıl geliştiriyor? Değil mi? Acaba update'e ben tekrar bir bakıyorum, tamam mı? Nasıl makine geliştireceğimizi bulacağım. Buldum.
Bakayım.
Dur çabuk update'e gel. Update'e.
Geliyorum, bekle.
Update'in içindeyim.
Geliyorum.
Update'e gelince görürsün. Bak.
Aa evet. Buradan alınıyormuş. Upgrade'e geldim.
Yine ben yüz yirmi altılık beyazın önündekini alıyorum. Param bitti. Ama takılı kaç kaç geliyor?
Ben üç ben üç yüz şeyli Yusuf, ben şunu alıyorum bak.
on altı on altı gelenden aldım.
Benim param daha çok. Benim dört yüz param var, şunu alacağım.
Uy sen.
Ben
Ben de onu alacağım lan.
ama ben para biriktirmiştim. Bir dakika, kaç
Hangisini aldın sen? Mor olanı mı?
ma aynen ben onu aldım mor.
Tamam, ben de onu biraz daha alırım. Hmm, verebilir misin onları?
Kaç veriyor? Kaç veriyor? otuz iki otuz iki veriyor.
Ha, bunun bir üstü ya. altı altı on iki on on yirmi otuz iki.
On
Yani bunların bir üstü, üstü şey veriyor.
Kanka! Parama bak! Çalıştım.
Benimki daha çok. Ama seninki daha.
Ama ben ben yine ben yine sana yetişirim ki.
Evet yetişirse. Ben gidip bunları satacağım.
Ben de. Ama ben daha çok biriktirip satacağım. üç binde yapacağım. Daha daha iyi şey alabileceğim. üç bin.
Sana şey söyleyeyim mi?
Aa, üç bin yaptım.
Biz Madalya'dan silah gitmiştik. Ne? Evet. Neye gitmiştiniz?
Ben evime gidiyorum.
Tamam.
Aa, aa.
Ben de geliyorum.
Ben evime ışınlandım direkt.
Tamam.
Sen evini sana.
Başından.
Evet. Tıkla tıkla klik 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 klik.
Burası senin evin mi?
Evet.
Abi senin güzel.
Güzel mi?
Yusuf. Klik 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 klik.
Abi, abi seninki de çok güzel.
Abininki altın, benimki elmas.
Aysma.
Ben abininkinin bir üstünü aldım.
Aysma şu fermuarımı çekebilir misin?
Bak ta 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 on altı on altı para para para.
Kanka.
Sekiz. Aa, param çok fazla.
Benim de.
Benimki, ben herhalde iki binlik kamerayı alırım.
iki bin mi?
Bitmiş mi?
Evet.
Onu ben de alacağım ya.
Dur bakayım.
Tamam bir gireyim.
Ee, ikimiz de aynı oluruz o zaman. Ama benim bilgisayarım daha güçlü olur değil mi?
Yok ben.
Sen aşağıdan şöyle
Ben de bilgisayar aldım ki yeni.
çek.
Aha benimki bitti.
Benimki tıkla tıkla bitmiyor. Ben ne kadar kasmışım lan.
Tamam. Tamam kızım yeter. Tamam.
Upgrade'e keşke ışınlanma olsa değil mi?
Hadi çıplak
Evet.
Konu? Konum neymiş?
Bıraktım.
Konum atsana bana.
Hazırlanayım.
Benim üstüme konum at. Bana gelecek mi? Yusuf. Konum atsana.
Konum ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne?
Upgrade'in oraya getiriyor.
Direkt mi?
Ee, bir siyah ekran çıkıyor. Upgrade'in önüne getiriyor. Konuma bastım. Konuma bir kere, bir kere basıyorum, tekrar basıyorum. Nereye getiriyor biliyor musun? Upgrade'in önü.
Yok yok yaptım tekrar. Yusuf, annen seni hazırlamak için çağırıyormuş. Vallahi. <laughs> Yusuf.
Onu da yıka.
Telefonu öyle. Aşkım hadi gel üstünü değiştirek. Tamam mı? Hazır ol sen de hadi. Yok öksürüyordu sabaha kadar hiç.
Yusuf!
Ee,
Yusuf! Yusuf coştum.
hadi bakayım yiyin de sen de hazır ol oğlum. Sonra elimize ayağımıza dolaşmasın.
Yusuf coştum.
Paraya bak.
Şimdi de gideceğim işte diyorum ki bizi oraya kadar hazırlarsın.
Dur.
Neyse öyle yapar.
Ben sizin eve geleceğim.
Söyledim de.
He.
Ben Yusuf'la gideceğim.
Neyse canım görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ben de seni hazırlayacağım. Yusuf'u annesi hazırlamaya götürdü. Gel.
Hadi hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi de dayanalım.
Salak Hatice telefonu açmadı geri ya. Nereye gittiyse.
Hadi sen de giyinmeye başla. Hadi. Don geçtireceğim mi?
Teyzeni bir tane daha arayalım Esma.
Ben bilmiyorum ki. Numarası kaç? O be. Hangisine basacağım ki bilmiyorum.
Son aranan kişi.
Söylesene hangisi?
Aysma abi dur hele bir.
Bir mi?
Bunu tek altına bir don giydireyim mi oğlum?
Bir tane bire mi basacağım?
Dün üşüdün mü?
Anne bir tane bire mi basacağım yoksa?
Bacakların üşüdü mü dünden? Beni bir dinle, altına bir don daha giydireyim mi?
Hayır.
Dün üşümüş müydü bacaklarım dışarıda? Sana bir soru soruyorum.
Ya hayır.
Ce- cevap ver bana. Salak o ne biçim cevap ver?
Hayır diyorum.
Hadi, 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 hadi. Kaç?
Teyze saat birdeymiş gösteriyor.
Evet arkadaşlar, Yusuf evine gitti.
Açmıyor mu kızım? Hadi arayalım verelim.
Biz de anne bu arada ben. Arkadaşlar şimdi evimize geldik. Yeni bilgisayarımızı koyalım.
Hatice numarası da kayıtlı da.
Heh. Şöyle koyalım. Ya da şimdi arkadaşlar koltuk almam lazım benim. Benim bir şey almam gerek arkadaşlar. Koltuk. Koltuğum bitmiş. Koltuk alayım şuradan. Nereden koltuk alıyorduk? Hmm. Heh, buradanmış.
Doğru galiba.
Nasıl açtın kız?
Evet arkadaşlar.
Aynı dakika arasında yani. Aynı dakika arada.
Burada koltuk yok mu? Neyse başka bir yerden koltuk alırız biz.
Kesin üçüncü yerde. Burada. Kesin burada, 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 burada. Bana ne burada? Ha, burada bakın. Oyun koltuğu alacağım.
Ya arasana bir ya. Ya bir arasana, ben konuşacağım.
Bir sürü koltuk aldım arkadaşlar. Evet, içeri girelim. Ne oluyor lan? Abi ben dışarı çıkmadım.
Bir sürü, bir sürü yıldız var. Hemen bak, şu yıldızın adı Dila. Dila yıldızı. Abla, Eymen yıldızı nerede?
Alo.
Hmm. Heh, bak şu küçük yıldız Eymen yıldızı. Eymen
Ben çantayı nereye koydum Aysma?
Abla, Çimen yıldız yok mu? Var tabii. Ben orada.
Tak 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 klik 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 klik. Hemen bitti. Arkadaşlar birazcık klik yapalım. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Hadi kliğe basalım. Kıtı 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 kıtı.
Uzay nefis kokuyor. Annemin yaptığı yemeğin kokusu uzaya kadar gelmiş. Çimen'in karnı çok acıkmış. Benim de karnım acıktı.
Klik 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 klik. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Klik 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 klik.
Ne oldu Eymen?
Ben nereye girdim lan?
Korkma Çimen. Dila bir roket uzmanı. Şimdi tamir eder roketimizi.
Hmm, bir bakayım. Yapabilirsin değil mi abla? Bu çok zor bir görev. Ama deneyeceğim. Yaptım hazırım. Bize bir bant lazım. Uzayda bant olur mu? Olur. Uzay bandı.
Arkadaşlar yeni ben video çekme şeyi alacağım. Yani daha daha çok para gelecek.
Teşekkür ederim Kaptan Eymen. Bir şey değil.
Ya buraya bir çıkma lan.
Uzay bandımız kaçtı.
Şu sofrayı toplayayım bari.
Merak etme abla. Çimen alacak şimdi.
Oturalım. Kas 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 klik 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 klik. Klik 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 klik. Dun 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 pın pın dun pın. Arkadaşlar yedi bin param birikti. Ya arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyorum. Yeni video çekme makinesi alacağız. Hadi bakalım almaya gidelim. Basi basi susi abli kapadusi ibribadu malika ibliyasi psipa rabali bıdıgısi yıpli bali balisi isabası barası darısı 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 darısı. Arkadaşlar şimdi kliye başlıyoruz. Kli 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 kli. Bugün bir, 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 iki, üç. Üç dedim. Vay canım yok. Çok. Bugün her hafta. Vay canım bu çok. Ne güzel bir gün. Diyorum.
Arkadaşlar yarım saatimiz var. Ne yapalım o yarım saate kadar?
Ne yap? Anne. Sus sus sus. Aa, evet.
Klik klik. Harika. Klik klik.
Arkadaşlar bugün sinemaya geleceğiz.
Harika.
Dünyaya geldik, eve geldik. Teşekkürler uzay kaptanı. Sayenizde çok güzel bir uzay yolculuğu yaptık. Bir şey değil. Yine beklerim. Hmm, annem yine nefis yemekler yapmış. Evet, kokusuna kadar geliyor. Yemek zamanı. Evet, yemek yiyelim. <laughs>
Anne. Ben Yusuf'a bir şey gösterip geleceğim. Tamam. Yusuf. Dü dü türürün dün dürün.
Tüm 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 tüm.
Sen daha yeni on bin yapıyorsun. Ben yirmi bin yaptım.
Hadi geçin. Kap. Geçin de kapıyı kapat.
yirmi bin yaptım Yusuf.
Ya sen bu bilgisayarı aldın mı peki? Redstone bilgisayar.
Evet, ben o yeni bilgisayar aldım. Göstereyim mi?
Redstone bilgisayar alamam.
Ben bende de tam o var. Göstereyim mi? Ben bende üç tane aynı bende üç tane de bilgisayar var.
Ha ben diğer bilgisayarlarımı kaldırdım ya.
Ben de onları kaldıracağım.
Evim çok çok küçük ya, evim doluyor.
Aynen, ben de onları kaldıracağım şimdi.
Özelleştire basıp kaldıra basıyorsun bak şurada. Ben yanlışlıkla redstone bilgisayardan iki tane aldım.
Ben beni oyundan attı ya.
Beni de atıyor arada sırada.
Yusuf ben oyundan attı, racon maça bastım.
Ta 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 ta.
Bana da altmış dört veriyor.
Nasıl bildim ama çünkü neden biliyor musun? Bütün, bütün oyunlarda çok fazla şey olmasın diye ne yapıyorlar biliyor musun?
Kaldır kaldır yapıyor.
Hayır, çok fazla.